Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün sağlıklı beslenmemizin ve kilo verme sürecimizin ilk günü. Sabah gittim ve kendime iki tane şöyle 1,5 litrelik su aldım. Markaları gözükmesin diye uğraşıyorum. Bu suları bilerek aldım. Evimde su yok mu? Var. Ama bence bunlar benim su içimimi kolaylaştırıyor diye düşündüm. Bunların ikisini de bugün bitirmek hedefim inşallah. Şöyle bir su şişem var. Su içmekte zorlandığım için buna koyuyorum sürekli. Şimdi diğer bir konudan bahsetmek istiyorum. Benim aklımı çok kurcalayan bir konu. Bu arada kahvemizi de yaptık. Türk kahvesi, daha hiçbir şey yemedim. Ve Türk kahvesiyle başlıyorum güne. Şimdi ben güne Türk kahvesiyle başlıyorum ama aslında ben Türk kahvesini hayatımdan çıkarmak istiyorum. Ve yanında bir şey tüketilebilen bütün kahveleri hayatımdan çıkarmak istiyorum. Çünkü yanında bir şey tüketilebilen her şeyin yanında ben bir şey tüketiyorum. Ama ben bir şey tüketmek istemiyorum. Bunun için sabahtan itibaren şöyle bir şey yapıyoruz. Sabahları ilk içtiğimiz şey yeşil çay olacak. Artık böyle. <laughs> Sabahları içtiğimiz ilk şey yeşil çay olacak. Su tabii ki var. Aslında evde detoks sirkesi falan da var. Böyle biraz daha tribe girsem aslında size çok daha fazla şey göstereceğim. Bu arada ben mide küçültme ameliyatlıyım. Yani mide küçültme ameliyatı olduktan sonra ben kilo aldım. Ve hiç 50'lere falan da düşmedim yani. Allah boğazımızdan bizi geri durdursun. Hiç 50'lerime falan düşmedim. En maksimum 70'lere düştüm. Yani 70 tabanını gördüm. O yüzden bizim hedefimiz mide küçültme. Hedefimiz mide küçültmenin de verdiği avantajlar kilomuzu en aza indirebilmek. Yani ideal kilomuza indirebilmek. Burada tabii ki zorlanacağız. Ağlayacağız. Herkes hamburger yerken biz salata yiyeceğiz. Ama şurada bunu da unutmamak lazım bence. Ben bunu kendimde yapıyorum. Ben bayağı anlatıyorum bu arada. Ben şeyi daha çözemedim. Hiçbir şey yemeden istikrarlı gidersek mi daha kolay oluyor? Yoksa atıyorum haftada bir gün izin verince mi daha kolay oluyor? Ben bunu anlamadım. Sanki ben o bir gün izin verince yemeği tamamen salıyormuş gibi hissediyorum. Ama hani hiçbir şey yemedim ve sonra 3 ay sonra atıyorum bir gün bir şey yedim. Diyorum ki of bitti her şey falan oluyorum. Ama böyle bir şey de yok, diğeri de yok aslında. Yine burada işte irade giriyor. Bilmiyorum, bakacağız. Süreç ne gösterecek bilmiyorum ama bayağı hevesliyim. Dün beni 89 kişi izlemiş. Çok <laughs> teşekkürler.
Ben 20 kişi bekliyordum. 89 beni bayağı bir şaşırttı. Neyse. Bu kadar konuşmak yeter. Ben biraz da çalışacağım. Çünkü işim bu. İşim var. Aynı zamanda çalışıyorum. Bana önereceğiniz şeyler olursa, söylemek istediğiniz şeyler olursa onları alta. Bana önerdiğiniz şeyler olursa kilo vermekle ilgili işte belki bir diyetisyen önerisi olabilir gibi şeyler. Bir diyetisyen bize sponsor olmak isteyebilir. Alta yazın. Instagram'ımı da yazıyorum alta. İsteyen oradan da ulaşabilir. Merak ediyorum yani sizin süreciniz nasıl geçiyor? Bir tek böyle zorlanan ben miyim? Bir tek böyle yiyen ben miyim? Yani bir tek böyle yiyen ben olmamalıyım hani. Anladınız mı? Bir tek buna dur demesi gereken ben olmamalıyım diye düşünüyorum. Gün içerisinde size bir değilim. Gün içerisinde size neler yediğimi, neler yaptığımı, spora nasıl gittiğimi, sporda nasıl kendimi motive edemediğimi. Yani ben çok uzun bir süredir spor salonu hayatı yaşıyorum ve gerçekten kendimi motive etmekte çok zorlanıyorum. Çünkü zor. Herkesin kaslı olması beni öncelikle çok şey yapıyor. Biraz su içelim. Herkesin kaslı olması beni öncelikle biraz utandırıyor. Ama kendimden utanıyorum yani. Bunu aşmalıyım. Evden çalıştığım için biraz sosyal anksiyetem de başladı. Bunu da aşmalıyım. Bak yine buraya bakmıyorum ve buraya bakıyorum. Neyse. Şimdi ben kahvemi içeyim. Teşekkürler. Gün içerisinde sizinle her şeyi paylaşmaya devam edeceğim. Asla bilmiyorum. Buna reklam falan yazmam gerekiyor mu? Şöyle bir şey aldım. Kiraz sapı ve mısır püskülü. Elimde bir de bu var. Mango ve lime'lı. Ben bunların ikisini karıştırıp içeceğim. Size çok güzel bir şey diyeyim. Bu da aşırı iyi. Evet arkadaşlar, şimdi saat bakalım kaçmış. Saat 11.16 ve ben daha hiçbir şey yemedim. Şunun ışığını biraz artırsak mı? Hah. Saat 11.16 ve hiçbir şey yemedim. Zaten az önce gösterdim bu arada. Kiraz sapı ve mısır püskülü olan bir çayla yeşil çayı karıştırdım birbirine. Böyle kocaman bir bardak yaptım. Sonrasında aynen şurada gözüktüğü gibi marul, mısır, hindi füme falan olan şöyle bir tane hazırladım ve bunu yiyeceğim.
Olduğum için sevdim. Ama ben hiç güvenmedim. Bana diyordu sen normal bir insan olsan dönüp benim yüzüme bakmazsın.
Günün ikinci kahvesiyle geldim. Sabah artık kahve içmek istemiyorum dedikten sonra benim yaptığım aktivite. Şimdi bugün neler yaptım ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle sabah gördüğünüz kahvaltı dışında bir şey yemedim. Yani öğün olarak herhangi bir şey tüketmedim.
Bol bol su içmeye çalıştım. Saat şu an 15.41 ve hani daha su içebilirim, zamanımız var. Akşam iftara misafir gelecek. Bu yüzden biraz yemek yaptık. Ben de bu yüzden akşam yemeğimi biraz geç yiyeceğim bugün ama elimden geldiğince az yemeye çalışacağım. Çünkü hani hiçbir şey yememezlik yapamam. Az yemeye çalışacağım. <coughs> Evet, ay konuşamadım. Evet arkadaşlar, şimdi <coughs> ay konuşamıyorum. Spor salonuna geldik. Saçımı falan yaptım. Üstümü giydim zaten. Saat 10.30 falan oluyor galiba. Spor salonundayım. Burada spor yapacağım. Eve gideceğim. Bayağı su içtim. Gerçekten bugün 3 litreye yakın su içtim. Eve gidince de böyle güzel bir yeşil çay ve sonra kapanışı yapacağız. Böyle bilginiz olsun. Şimdi salona giriyorum. Evet arkadaşlar, salona geldim. Elimden geldiğince çekeceğim dostlarım. Çekeceğim. Ama emin değilim yani çekebilir miyim? Şimdi hemen kulaklığımızı falan takıp gidiyoruz. Günaydın arkadaşlar. Dün kapatmadığımı fark ettim videoyu. Yani video hakkında herhangi bir yorum yapmadan kapattığımı fark ettim. Hemen size şöyle bir dünün raporunu geçmek istiyorum. Dün biraz yedik. Ama öyle değil yani. Ben gerçekten küçük porsiyonlarla yedim. Ama biraz geç saatteydim. Hareket alanım çok kısıtlıydı yani. Yedikten sonraki hareket alanım çok kısıtlıydı. O yüzden aynı kilomdayım. Ama ben normalde her gün tekrar kilo vermiş olarak güne başlıyordum. Tekrar kilo almış olarak güne başlıyordum. Bugün kilo vermişim. O yüzden mutluyum. Herhangi bir sorunum yok. Bugün daha dikkatli olacağız. Çünkü bugün hani iftar da yapmıyoruz. Bir şey de yapmıyoruz. Bugün sadece kendi beslenme rutinimize devam edeceğiz. Kendi spor rutinimize devam edeceğiz. Ve 2 hafta sonra falan böyle havalar iyice güzelse sabah yürüyüşlerine başlıyoruz. Bu kadar. Bunu size söylemek istedim. Şimdi bugün yani dünün aslında <laughs> videosunu sonlandırıyorum. Ve bugünün videosuna başlayacağım. Çok teşekkür ediyorum. Bence çok güzel yorumlar geldi 3-5 tane olsa da. Dünü kapatmayı unuttuğum için böyle yapayım dedim. Aklınıza gelebilecek, bana önerebileceğiniz şeyleri de açayım. Bilginiz olsun. Bu arada hemen şunu da bilgisini verelim. Bayramdan sonra diyetisyene gideceğim. Ve pazartesi günü gidip kan sayımı yaptıracağım diyetisyen için. Daha sonrasında da randevu oluşturacağız. Böyle yani. Teşekkürler. Sizleri çok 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 öpüyorum.